Kız tuvalete gitti. Çocuk da buradaydı.
Kim gelmiş sevgilim?
Ayça benim eski kız arkadaşımdı.
Unutamadın onu. Ondan söylemedin değil mi?
Millet İstanbul'da eğlenip dursun, ceremesini burada biz çekelim.
Ee, yeter be! Ağzından müsbet bir laf çıksın be! Felaket tellalı!
Kızını bulmak istemiyor musun?
Kimin için terk edildiğimi görmek istemiyorum.
Balıkçı bir nişanlın vardı, ne oldu? Dönersen beni keser diyordun.
Geberteceğim ben bu adamı.
Kimlikleri toplayacağız. Çıkarıp görevliye teslim edelim.
Aşkım ne yapacağız?
Belediye başkanının kızı Gülendam her konuda hızlıymış, baksanıza.
Ulan sen eceline mi susadın lan?
Ayça.
Gördüm sizi. Özgür'le öpüşüyordun.
Fikrimin İnce Gülü yeni bölümüyle pazar akşamı Show T